Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, güzel bir model sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Arkadaşlar zincir sayımız 10 ve katları olarak dilediğiniz boyutta çalışabiliriz. Hemen başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 30 tane zincir sizlere model anlatacak kadar yeterli sanırım. Şimdi modelin ilk kurulum sırasını ilk sırada başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada en son çektiğim zincirden parmağımı tutuyorum. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim. Bakın parmağımı tuttuğum en son zincire bir tane sık iğne. Yani 11. zincire bir tane sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir. Hemen modelimin tersini çeviriyorum. Bakın buradaki ilk zincirden başlıyorum. İkili trabzan. Hemen yanındaki zincire ikili trabzan, tekrar ikili trabzan, tekrar diğer zincire ikili trabzan. Bakın bu şekilde 4 tane trabzan çalıştık. Kenar zincirimizde sayımız 5 arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Tekrar modelimi çevirdim. Buradaki ilk trabzanımın tepe noktasına ikili trabzan, hemen diğerine ikinci trabzan, diğer trabzanımın üzerine üçüncü trabzan, diğer trabzanın üzerine dördüncü trabzan. Bakın bu şekilde kenar zincirimle toplam trabzan sayımız 5 tane oldu arkadaşlarım. Şimdi burada 1, 2 tane zincir çekiyorum. Tığımı sarıyorum ve alt sıradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir atlıyorum. 5. zincirime bir tane üçlü trabzan. Şimdi 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Alt sıradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir atladım. 5. zincirime bir tane sık iğne.
1, 2, 3 zincir, hemen modeli tekrar çevirdim. Buradaki ilk zincirimin üzerine ikili trabzan. Hemen diğer zincirime ikinci trabzan, diğer zincirime üçüncü ikili trabzan, en son zincirime de dördüncü ikili trabzan. Kenar zincirimde sayım 5. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. İlk trabzanın üzerine ikili trabzan. Bu şekilde toplamda 4 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Kenar zincirimizde sayımız 5. 1, 2 tane zincir çekelim. Tığımı sarıyorum. Bakın alt sıradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir atladım. 5. zincirimin üzerine hemen 1, 2, 3. Üçlü bir tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir atlıyorum. 5. zincirime bir tane sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Hemen modelimi çeviriyorum. Buradaki ilk zincirimin üzerine bir trabzan. Diğer zincirime ikinci trabzan. Diğer zincirime 3, en son zincirime 4. 4 tane ikili trabzan, kenar zincirimizle 5 oldu. 3 tane zincir, hemen modeli tekrar çevirdim. İlk trabzanımın üzerine 1. Hemen yanındaki trabzanın üzerine 2, 3 ve 4. 4 tane ikili trabzan, kenar zincirimizle sayımız 5 oldu arkadaşlar. Şimdi burada bakın, hemen modele bakmak istiyorum. Evet. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Tığımı iki kere sarıyorum. Buradaki alt sıradaki zinciri sayıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir atlıyorum. 5. zincirime 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü bir tane trabzan çalıştık. Bakın bu şekilde modelin ilk sıra kurulumunu tamamladık arkadaşlar. Modelin ilk kurulum sırası bir tane modelimizin ilk sırasını yapmış olduk. Şimdi burada ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincir çektim. Hemen şu ipimizi de keselim isterseniz. Şu şekilde.
Evet. Şimdi burada bakın 8 tane zincir çektim. Buradaki 3. 3 tane zincir çekmiştim. Bu 3. zincirin tepe noktasına batıyorum. Bir tane kaydırma. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir tığımı sardım. Tekrar bakın buradaki trabzanın tepe noktasına 1, 2, 3. Üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tekrar burada üçüncü 3 tane zincirim var. Tam üçüncü tepe noktasına bir tane kaydırma bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki trabzanımın üzerine 1, 2, 3. Üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki üçüncü zincirimin tepe noktasına bir tane kaydırma. Bakın bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Tığımı iki kere sarıyorum. Bakın buradaki son trabzana değil, son trabzanımın zincirinin hemen dibindeki, yani yanındaki zincirime burada 1, 2, 3. Üçlü trabzan. Bakın burada 8 zincir çekmiştik. Burada da 5 zincir, üçlü trabzan 8 sayısına ulaşmış olduk. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zincir çektim. Bakın burada kaydırma çalışmıştık. Hemen tepe noktasına. Tekrar bir tane daha kaydırma. 1, 2, 3 zincir, modelimi çevirdim. Buradaki ilk zincirimin üzerinden trabzan yapmaya devam ediyorum. Burada 4 tane sıra sıra ikili trabzan çalışıyoruz. 3 ve 4. Bu şekilde. Tekrar 3 zincir, modelimi çevirdim. İlk trabzanımın üzerine ikili trabzan. Hemen diğerlerine de 4 tane trabzan çalışıyoruz. Kenar zincirimizle toplam sayımız 5. Şimdi tığımı, bakın arada zincir çekmiyorum. Bu kez tığımı iki kez sardım. Buradaki 5 zincir boşluğuna bir tane yarım trabzan, tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. Bunlar kalıyor. Tığımı sardım. Diğer 5 zincir boşluğuma bir tane yarım trabzan. Bakın bu şekilde. İkisini topladım. Kalan biri topladım. Kalan biri topladım. Bakın.
Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Burada kaydırmanın üzerine tekrar bir tane daha kaydırma çalıştım. 1, 2, 3 tane zincir. Tığımı sardım, modelimi çevirdim. Bakın buradaki zincirlerimin üzerine batıyorum ve 4 tane sıra sıra ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 3 tane zincir, tekrar modelimi çevirdim. İlk trabzanın üzerine trabzan. Buradaki 4 trabzanın üzerine 4 tane trabzan. Zincirimle beraber toplam sayım 5. Tığımı 2 kez sarıyorum. Buradaki 5 zincir boşluğuna bakın yarım trabzan. Diğer tığımı sardım. Diğer zincir boşluğuma yarım trabzan. İkisini topladım. Kalanı topladım. Kalanı topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın buradaki sık iğne kaydırmamızın üzerine burada da kaydırma çalışıyoruz. Üstte de kaydırma çalışıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Modelimi çevirdim. Tekrar 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3 ve 4. 4 tane trabzanımı yaptım. 3 tane zincir, tekrar modelimi çeviriyorum. İlk trabzanın üzerinden tekrar ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Bakın arkadaşlarım, şimdi şu ana kadar yaptığım işlemde model tam anlamıyla ortaya çıktı. Siz bundan sonra artık model hep iki sıradan oluşacak. Bu alt sıramız modeli kurduğumuzda birinci sıra, ikinci sıra, şurayı yapıyoruz, üçüncü sıra. Artık bu sıradan sonra model hep iki sırada bir aynı işlemi uygulayacağız. Bakın şimdi burada ne yapıyorum? Bu en son köşeye geldim. Başta burada zincirim yoktu. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımı iki kez sarıyorum. Bakın burada sayıyorum. 1, 2, 3 tane trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzanımın üzerine 1, 2, 3, 4. Dörtlü bir tane trabzan. Bakın modelimizin güzelliğine bu şekilde. Şimdi tekrar bakın. Bu modelin bir alt sırasında ne yaptıysak şu an aynı işlemi yapacağız. Tekrar edeceğiz yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın 8 tane zincir. Bu 3 zincirimizin tepe noktasına kaydırma çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki bakın tepe noktasına tekrar üçlü trabzan. Yani şu sırayı yapıyorum arkadaşlar. Her iki sırada bir artık aynı işlemi yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
Üçüncü zincirimin tepe noktasına bir kaydırma. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın burada topladığımız şu trabzanın tepe noktasına üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar buradaki üçüncü zincirimin tepe noktasına bir kaydırma. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımı iki kez sardım. Bu trabzanın değil hemen dibinde, yani yanındaki zincirime 1, 2, 3. Üçlü ya da dörtlü fark etmez arkadaşlar. Sadece bu kenar kasmasın. Zincir sayınızı ona göre ayarlarsınız. Şimdi tekrar modelin ikinci sırasına geçiş yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın buraya hemen kaydırmanın üzerine tekrar bir tane ilmek kaydırıyorum. Tekrar 3 zincir, tekrar buraya bir alt sırada yaptığım gibi beşli, yani 4 tane trabzan kenar zincirimizle beraber toplam sayımız 5. 5 tane trabzan. Şimdi tekrar 3 zincir çevirdim. İlk trabzanımdan başlıyorum. Tekrar buraya 4 tane daha ikili trabzan. Bakın bu şekilde. Şimdi burada tığımı iki kez sarıyorum. Bakın şu sırada yaptığım işlemin aynısını tekrar edeceğim. Yani model alt sırada 1, 2, 3 sıradan sonra artık hep model 2 sırada bir aynı işlemi çalışacağız arkadaşlar. Tığımı iki kez sardım. 5 zincir boşluğuma yarım trabzan. Diğer zincirime bir tane yarım trabzan. İkisini topladım. İkisini topladım. İkisini topladım. Tekrar 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar buraya bir tane daha kaydırma çalışıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz ve model bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bakın sizler de gördüğünüz gibi modelimiz gerçekten çok şık, çok zarif. Ben burada büyütülmüş halini de sizlere göstermek istiyorum. Çok şık, zarif bir model. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlarım.